İlk defa geliyoruz, evet. Bayağı bir heyecanlandık böyle. Daha doğrusu Sümela Manastırı aklımızda kaldığı için ona benzer bir şekilde görebilir miyiz diye. Ama maalesef yani gördüğünüz gibi patika yolu dahi yok yani. Araba yolu bayağı bir kötü yani. Çok aslında yani böyle bir yapı biraz daha bakımlı olsa, tadilat yapılsa bence çok çok e, turist çekebilir yani. Çıkamadık, biraz patika yola doğru biraz yönlendik ama hiçbir yani bayağı bir zor, daha doğrusu zor. Uzaktan gördüğümüz kadarıyla müthiş görünüyor yani. Böyle e, çok böyle kayaların üzerine yapılmış. Yani kolay yapılacak bir yapı değil. Bence çok enteresan bir yapı. Oraya kadar insan rahat çıkabilse çok çok insanın rağbet edip buraya geleceğini düşünüyorum. Ya mesela şu yol düzeltilebilir. En azından bir çok kaliteli bir asfalt olmasa bile yani arabaların rahat gidip gelebileceği bir yol olabilir. Yani şu ana yoldan oraya güzel bir patika yapılabilir. Çok kolay bir şey. Mesela belediye buna beş altı tane işçiyle iki gün içerisinde oraya şuradan hepsi herhalde iki yüz metre var ancak yani görüyorsunuz. Çok güzel bir patika yapılabilir bence yani.
E, Trabzon'da yaşıyoruz. Hani bir görelim manastırı diye geldik buralara kadar. Zaten yolda işte e, bayağı zorlandık gelirken. Buraya kadar geldik. Hani şuradan normalde bir patika yol daha önce varmış sanırım. Çünkü bu şelalenin oradan yukarıya biraz tırmandığımızda patika benzeri bir yol gördük ama hani yol gerçekten kötü, ulaşamadık manastıra kadar. Hani gönül ister ki bir e, hani düzenlenmiş olsun, içerisinde görebilelim ama çok da açıkçası cesaret etmedik yani yanına kadar. Yani internetten baktığım görüntülerde içerisinde freskler falan var. Hani onları da görmeyi isterdim gelmişken. Ama hani şu anlık dışarıdan baktığımız kadarıyla kanaat ediyoruz.